Alo, Sony Ericsson? Bakınız efendim.
Bakınız efendim.
Maxi Mesaj teknolojisini biz getirdik. Herkesin bundan faydalanmasını istedik. Uygun bir telefon almak kolay olsun diye. E biz de arayalım bir görüşelim dedik. İndirim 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 istiyoruz. Ha, on.
Maxi mesaj uyumluluğu Sony Ericsson'larda büyük fiyat avantajı. Üstelik altı ay boyunca ayda on beş Maxi mesajda Turkcell'den hediye. Sony Ericsson'lar...
on iki dev adamın resmi iletişim sponsoru Turkcell gururla sunar. Küçük Selo Amerika'da, aynı anda ben de İstanbul'da on iki dev adamla antrenmanda.
Burası neresi? Indianapolis mi? Çok kolay baba ya.
Bir bakın gelene, bir bakın geliyor. Bir bakın geli, bakın geli, bakın geliyor. Bir bakın gelene, bir bakın geliyor. Bir bakın geli, on iki dev adam geliyor. Ama bakın gelene, bir bakın geliyor. Bir bakın geli, on iki dev adam geliyor. Ama bakın gelene, bir bakın geliyor. Hadi gidin gidin, şimdi Türkler geliyor. Hadi lo. Sıkı dur Indianapolis. on iki dev adam geliyor. Dünyayı değiştiren işte bu teknoloji. Ey millet merak etmeyin, aklımdadır hepsi. O Turkcell'deki o sel var ya, işte o benim. Ha, benim adım Selo, ben uzaklardan geldim. İnsanlar arasında dolaştım, sor bir neden. Herkesin aynı beklentisi varmış Turkcell'den.
Eski abone olarak e, bir takım böyle küçük sürprizler bekliyorum buradan.
Şimdi Turkcell hakikaten e, büyük, çok büyük. Biz de ona göre beklentilerimiz de artıyor tabii bu şekilde.
Hizmetleri süper ama duydum herkesten. Birazcık daha ilgi bekliyoruz Turkcell'den.
Türkiye'nin bir devi, Türkiye'nin bir gururu bence.
Başka bir marka tanımam.
E, Vallahi Turkcell deyince aklıma çok büyük e, kolaylık ve güven geliyor.
Turkcell olmasaydı Türkiye'de cep telefonu olmazdı. Yoktu.
Dünyayı değiştiren işte bu teknoloji. Ey millet merak etmeyin, aklımdadır hepsi. O Turkcell'deki o sel var ya, işte o benim. Ha, benim adım Selo, ben uzaklardan geldim.
Teknolojiyi getiren o. Önce müşteri diyen o. Onun adı Selo.